Kısa bir aradan sonra sizlerleyiz. Abi kısa bir ara diyorum. Ha süper. Süper abi. Kısa bir ara diyorum. <laughs> Şey. Uy, o ne lan? Heh. Bu ne lan? Tam olmadı bu. Bu tam olmadı. Her neyse. Kısa bir ara diyorum. Uzun bir ara video çekmeyi neredeyse bırakmıştım. Nedense çekmiyordum. Bir ay falan videosuz kalmıştınız. Herhalde hatırlarsam. Bu da arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Hadi. Demeye çalış şey. Oha. O ne lan? <clears throat> Demeye çalıştığım şey, unuttuğum şey daha doğrusu. Atsarının koç yerine ne zaman geliyor? Yani aslında siz böyle bir soru sormadınız ama uzun süredir atlarının koç yerine çekmiyorum. Direkt Happy Wheels. Oh my lady. Hadi hadi. Bak çok hızlı atıyor, onu sevmedim. Abi. Bak şuradaki adamı nasıl öldüreceğim ben? Gerçi onu bir şeyle öldürecek. Oh, ya süper cool. Cool olurdu be ya. O gitseydi gerçekten. Headshot'tan atsa daha iyi olurdu ama köpek. Senin. O acıyı ben de hissedebiliyorum dostum. Bak şu ne abi? Şu ne ya? Yamuldu lan. Yamulduk oğlum, bu ne ya? Yamulmaya başlıyoruz aha. İki gitti. Headshot geliyordu be. Ne kadar ballısın lan. Speak about. Bir de size bir taktik vereceğim. Arkadaşlar bu taktik işe yarayabilir sortlarda. Daha çok üstü tercih etmenizi söylüyorum ben. Yani ben öyle tercih ediyorum çünkü üstü tercih edince üstten tam headshot falan yani nasıl vursan yere düşersen bir sonrakini de düşürüyor. Hadi ya o olmasa ya o bak bacağım diyor. Bacağım bak şu kadar içeride yani kazanmadı bitti bay bay.
Ve var full versions. Kimle kim dövüşüyor oğlum? Yok artık. Amına. İkisini de öldürdü la. Bak. Ya biraz takla atıp gelseydim daha cool. Aa! Abi o acıyı nedense bir an ben hissettim. Tahmin edemezsiniz. <laughs> Ah be. Şuradaki şeyi öldürdük la. GoTT Box. Abi ben buna girebilirim. Ya %100 değil de yani ben buna girebilirim. Çok girmişliğim var. Videolarda da bazen giriyorum. Hamsi. Ne hamsi lan işte yengeç. Yengeç spor. Aha başardım. Fail. Fail. Aha aha aha. Hadi başarabilirim. Ya hadi hadi kaldır şu götünü. Abi ya. <laughs> Bu ne abi? Deli ediyor ya insanı, şu anda kafa atasım var. Kapat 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 lan. Restart. Bak şu tarafa gitmiyor. Ha, gidiyormuş. Hadi başarabilirsin. Ya bak şuradan sonrası işte. Aa. İşte bak o taraf kötü. Hareket et desen. Ya bu ne ya bu ne? Ya bağırdığım için özür dilerim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Gerizekalı ya. Böyle oyunun ben sinir etti arkadaşlar. Ne oldu lan? Korktum oğlum. Bunu elle yaptığım ne kadar belli oluyor.
Eli biraz. Abi easy diyor. Burada cam mı var? Ha, cam varmış. Too easy. Ben şu anda still easy. Nice. Normal harder. Ama biraz zormuş. Biraz. Keep going. Bu ne? Abi diğerine harder diyorsun. Yani hardla ilgili. Buna normal diyorsun. İlk başta easy harder vardı. Ona ne oldu? Gerçek bir şey. Easy. Kapat şunu, kapat. Ya İnsan orada mı ölür ya? Bir tane şöyle yapıyorum. Bir oturuşta bir 3-5 video çektiğim için arkadaşlar videoları arda arda koyuyorum. O yüzden de Skyrim'le alaka hiç oynamadığım için bilmiyorum şey. Ama yani duydum tabii ki de. Kafa attık. Şaka maka. Şaka maka, şaka maka. Mahu, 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 mahu. Bunu yapacağım uşak. Bunu yapacağım. Amına. Amına. Headshot. Ya headshot ya. Ama onun süper latte. Uçan kafa attık oğlum. Amına. Ona rağmen ölmedi. Ona rağmen yolunu devam etti. Anladık lan. Vi vi vi. Aha. Aa, zıplayamıyoruz ya şu. Oha kafam. Abi kafam yerinden çıktı geldi sonra. Aa, bir şeyler oluyor ya. Merhaba arkadaşlar. Abi video çok gitmiş ya. Görüşürüz.